Güzel yapacaktık. Niye gittik ya onlar Urfa'ya?
Oğlum işleri varmıştı, bir gün kalıp dönecekler.
Dedem de sattı beni. Bir dahaki sefere seni de götüreceğim demişti bana.
Allah Allah, adam nasıl götürsün? Senin okulun var be koçum.
Ayıp ettin Mehmetcan ya. Mehmet deden gittiyse Adnan deden burada.
Ya.
Benimle idare etsen olmuyor mu yani? He?
Uçurtma yapmayı biliyorsan olur.
Evet. O kadar değil ama kuyruğu yapmayı iyi bilirim bak.
E, onu ben de yaparım.
Oğlum öyle diyorsun ama sen uçurtmayı ne kadar iyi yaparsan yap, kuyruğu patates yaparsan kafa üstü çakılır uçurtma.
Ya.
Doğru mu söylüyor babam anneanne?
Evet. Uçurtmada kuyruk çok önemlidir. Aslında sen dedene sor. Bu kuyruklu şeyleri deden çok iyi bilir.
Anneannem bir şey mi demek istedi dedi.
İstedi yavrum. İstedi ama ne demek istediğini bence kendi de bilmiyor. Lafı bırak ortaya, alan alsın. <laughs> Kadın uyu işte. Ben de çocuğun yanında nasıl konuşuyorum ya? Allah Allah.
Anneanne.
Efendim canım, söyle bir tane.
İyi misin sen? Hasta falan değilsin değil mi?
Hasta mı? Nereden çıkardın onu? Yok değilim.
Ya bilmem ki babama hiç laf sokmadın da ondan. Ne ya? Ayıp bir şey mi söyledim ben?
Yok acan ya, kötü bir şey söylemedin olur mu? Kötü hiçbir şey demedin.
Ben, ben bir mutfağa Sinem'e bakayım.
Nasıl? İyi oluyor mu Mehmetcan?
Bu ne dede ya? Öldürmeye mi çalışıyorsun sen beni?
Ne biçim konuşuyorsun Mehmetcan sen öyle ya? Şimdi öldürmek falan.
Ya ben havalanmadan çıkarım ben bununla ya.
Tamam acan, sen dedene kuy kuyruğa laf edemiyor. Elin boş durmasın, gel şunu yapıştıralım. Hadi.